İşte ben dedi Ümeyye oğullarına o iktidarı devrettim dedi. Yani işin hayırlı kısmı bizde. Ehl-i Beyt'in yanında olmak, Kur'an'ın yanında olmak, Kur'an'ın ilimlerine sarılmak. Hazreti Hasan'la ilgili e, İbn Sa'd'da da çok sağlam rivayetlerle geçer ki Hazreti Hasan çok evlenmiş. Mesela tespit edilen isim olarak kayıtlarda geçen ilk kaynaklardan başlayarak Hazreti Hasan'ın on yedi civarında hanımını tespit etmişler. Hazreti, peki dört hanımdan fazlası haram değil mi hocam? Evet. Aynı anda dört hanımdan fazla nikahlamamış. Ama Hazreti Hasan çok boşanmış. Hazreti Ali, Cafer-i Sadık rivayette Hazreti Ali bir gün Kufe mescidinde Kufe halkına diyor ki kendisinden oğluna kızını nikahlamak isteyen bir Müslüman, ey Ali, oğlum, oğlun Hasan kızımı nikahlamak istiyor, buna senin de rızan var mıdır deyince Hazreti Ali çıktı hutbe okudu bunun için. Dedi ki ey Müslümanlar, Hasan sizin kızınızı isterse onu bir dikkate alın, bir düşünün. Niye? Hasan mıtlaktır dedi. Yani çok boşamayı seven birisi. Ve Hasan mistaktır dedi. Çok sadaka veren, mihrini çok veren bir adamdır Hazreti Hasan. Yani Hazreti Hasan kızınızı boşayınca sonra bana gelip şikayet etmeyin diyor Hazreti Ali. Hamedanlı adam kızımı istiyor oğlun diyen adam var ya, dedi ki ey Ali, Hazreti Ali'ye, sana akraba olayım da isterse o benim kızımla üç gün evli kalsın dedi. İsterse boşasın dedi. Hazreti Ali de tebessüm etti. Yani Ehli Beyt'ten olmak, akraba olmak. Hazreti Hasan'ın evlenmek isteyip evlenemediği kız da olmuş. Mesela Abdurrahman İbni Haris bin Hişam onun yanına geldi Hazreti Hasan ve ondan kızını kendine nikahlamasını istedi. Hazreti Hasan dedi ki ey Abdurrahman bin Haris, Hazreti Hasan'ı herkes çok seviyor. Peygamberimizin torunu, hakkında kaç tane hadisi şerif var. Bütün akrabalıklar, bütün soy bağları kesilecek. Mahşer günü benim soyum devam edecek dedi Hazreti Muhammed Mustafa. Yani Resulullah Aleyhisselam akrabalık bağının kıyamet günü de devam edeceğini, kendi akrabalığın. Ondan dolayı Hazreti Ömer, Hazreti Ali Efendimizin kızıyla evlenmiş.
Ümmü Gülsüm annemiz de. Sırf Resulullah'a akraba olmak için Hazreti Ömer. Hazreti Hasan Abdurrahman bin Haris'e dedi ki, sana bir ihtiyacım var, benim ihtiyacımı görür müsün? O da dedi ki, ey Resulullah'ın evladı, senin yoluna canımla başımla varım. Buyur emret dedi. Senin dedi bir kızın yetişmiş, gelişmiş, evlilik çağına gelmiş. Ben onunla evlenmek istiyorum Allah'ın emriyle. Ne dersin dedi. Abdurrahman bin Haris birden üzüldü. Başı öne düştü. Hazreti Hasan niye dedi böyle yaptın? Ey Resulullah'ın evladı dedi. Ben kızıma çok düşkün bir babayım dedi. Ben hayatta kızımın üzülmesini hiç istemem dedi. Ve benim kızım göz bebeğimdir dedi. Bilsem ki onu sen aldığın zaman boşamayacaksın, vallahi sana nikahlarım onu dedi. Ama sen onu yarın bir gün boşarsan aramızdaki hukuk bozulur, size olan sevgim sarsılır. Ben de kızımın üzüntüsüne dayanamam, belki yanlış bir şey söylerim, yanlış bir iş yaparım. Ben seninle kötü olmak istemiyorum Hasan dedi. Eğer bana kızımı asla boşamayacağına söz verirsen onu sana nikahlarım dedi. Hazreti Hasan da sen babalığın hakkını yerine getirdin dedi. Yani senin için kızın çok değerli. Helal olsun. Hani deriz ya biz Anadolu ağzıyla helal olsun, hakkını verdin deriz ya, sen babalığın hakkını yerine getirdin dedi. Hazreti Hasan evlenmek istediği halde evlenemediği kız budur. Budur. Bir adam Hazreti Ali'ye geldi bir gün. Ey Ali dedi, ya Ali, benim kızımı dedi üç kişi dünür düştü. Kim onlar? İkisi senin oğlun dedi. Birisi Hasan, birisi Hüseyin, bir de Abdullah bin Cafer. Cafer bin Ebu Talib'in oğlu, Hazreti Ali'nin abisinin oğlu, yeğeni yani. Sen ne dersin dedi. Bak şimdi Hazreti Ali'nin adaletine bak. Dedi ki, ey Allah'ın kulu, ben sana üçü hakkında kanaatimi söyleyeyim, sen istediğinle nikahla kızını. Hasan kızını boşayabilir. Çünkü o boşamayı çok seviyor. O bir müddet akrabalıktan sonra başkaları da Resulullah'ın akrabası olmak istiyor ya. Bir Hasan boşayabilir.
Hüseyin de çok ev işlerinde titizdir. Hüseyin kadını çok ev işlerinde titiz davranır. Üç, Abdullah bin Cafer hanımlarına karşı çok hayırlıdır. Adam Hazreti Ali'nin sözüne uydu, kızını Hasan ya da Hüseyin Efendimizle evlendirmedi. Hazreti Ali'nin tavsiyesi üzerine Abdullah bin Cafer'le evlendirdi. Hazreti Hasan kırk yedi yaşında, hicretin ellinci senesinde, biliyor musunuz, Medine'de hanımı Cade binti Eş'as tarafından zehirlendi. Şehit olacak. Beni Resulullah dedemin yanına gömün diye vasiyet etmiş. Fakat o zaman e, Medine'de bulunan Mervanlar, Sa'd bin Kayslar var. Hazreti Sa'd bin As, Medine valisi, Hazreti Hasan şehit olduğunda Hazreti Ayşe izin vermiş ama Mervan bin Hakem ve onun adamları bu işe engel çıkarttılar. Velid de çomak sokanlardan. Hazreti Hüseyin Efendimiz ne kadar uğraştıysa maalesef onu Resulullah dedesinin yanına gömdürmediler Hasan'ı. Hazreti Hasan on beş ya da kırk günlük hastalığın sonunda vefat edince benim için kavga çıkmasın, ben Müslümanların sulhu için halifelikten vazgeçtim. Kimse benim yüzümden kavga etmesin. Eğer beni dedemin yanına gömdürmezlerse, hani Hazreti Osman'ı da peygamberimize yakın yere gömdürmedi ya teröristler, Mısır'dan gelen teröristler. İşte Mervan bin Hakem'in sülalesi diyordu ki Hazreti Osman'ı o gün nasıl gömdürmediyse Mısırlılar, biz de bugün Hasan'ı gömdürmeyeceğiz diyorlar. Allah'ım ya Rabbim, onunla o bir mi ya? Hazreti Osman Efendimiz'i gömdürmeyen Hazreti Hasan değil ki. Ve Hazreti Hasan beni anamın yanına gömün dedi. Hakikaten öyle oldu biliyor musun? Hazreti Abbas Efendimizin, Hazreti Fatıma annemizin mezarlarının hemen yakınında, anacığına çok yakın bir yere, hemen Hazreti Fatıma'nın mezarının şöyle sol tarafında bir yere Hasan Efendimiz'i de kırk yedi yaşında şehit olmuş Hazreti Hasan'ı da oraya gömüverdiler. Dünyadan göçtü gitti Hazreti Hasan. Hazreti Hasan'ın bir rivayete göre on beş ya da on altı tane de oğlu var. Pek çok kızı var. Niye? Seyitler, şerifler bugüne kadar nasıl gelirdi yoksa? Suikastler oluyordu Müslümanlar. Yani buradan yadırgayabiliriz. Anam Hasan'a bak on yedi defa evlenmiş filan demeyin.
O günün şartlarıyla bugünün şartları bir değil. Hazreti Hüseyin Efendimiz de beş ya da altı defa evlenmiş. Dolayısıyla on dört tane çocuğu var Hazreti Hüseyin'in. Niye? Ehl-i Beyt'e düşman bir grup var. Suikastler var, çocuk ölümleri var, küçükken hastalanıp ölenler var. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in soyunu devam ettirme gibi bir vazife olduğu için Hazreti Hasan Efendimiz, Ehl-i Beyt'in gül fidanlarından birisi olan Hasan, kırk yedi yaşında bu dünyadan göçüp dedesi Hazreti Muhammed Mustafa'nın diyarına, sallallahu aleyhi ve sellemin yurduna gencecik yaşında göçmüştü. Allah ona rahmet eylesin. Rabbim bizleri şefaatinden ayırmasın. İkinci imam Hazreti Hasan'dı. Hani on iki imam diye bildiğimiz imamlardan ikincisi. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i zaten anlatmıştık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.